Biliyorsunuz nasıl oluyor. Uyan, işe git, eve gel, ders çalış. Tekrar tekrar aynı şey. Her gün aynı döngü, aynı monotonluk. Hayatınızın kontrolünü kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. Tam zamanlı çalışan bir öğrencinin hayatı böyle. Hem iş, hem okul, hem de kişisel hayat arasında denge kurmaya çalışmak. Ama ya size daha fazlası olduğunu söylesem? Hayatınızda daha fazla anlam ve amaç bulabileceğinizi, ya dokuzdan beşe çalışmaktan kurtulup kendi imparatorluğunuzu kurabileceğinizi söylesem, kendi işinizi kurarak özgürlüğünüzü kazanabileceğinizi. Benim adım Kadir ve bunun mümkün olduğunun canlı kanıtı olacağım. Kendi yolumu çizdim ve başaracağım. Öğrenciyim, tam zamanlı çalışıyorum ve borsa yatırımı yapıyorum. Evet, çok fazla ama bu hayallerime ulaşmak için gerekli. Ama işin aslı şu, on iki ay içinde işimden ayrılıp kendi işimi kurmayı planlıyorum. Kendi işimin patronu olmayı hedefliyorum. Çılgınca değil mi? Belki ama büyük hayaller kurmak, büyük adımlar atmayı gerektirir. Ama aynı zamanda tamamen yapılabilir bir şey. Azim ve kararlılıkla her şey mümkün. Yıllarca hayallerimin peşinden gitmek için doğru zamanı bekledim. Ama beklemek sadece zaman kaybı. Flash haber, doğru zaman şu an. Harekete geçmek için en iyi zaman şu an. İzin beklemeyi veya mükemmel anı beklemeyi bırakın. Kendi fırsatlarınızı yaratın. Mükemmel an, onu yaratmaya karar verdiğiniz andır. Hayatınızı değiştirmek için harekete geçin. Peki bunu nasıl yapacağım? Bu sorunun cevabı sıkı çalışma ve kararlılıkta yatıyor. Her şey çalışma azmiyle ilgili. Başarı sadece hayal etmekle değil, harekete geçmekle gelir. Günlerim dolu dolu geçiyor ama her dakika geleceğime bir yatırım. Her anı verimli kullanmak önemli. Erkenden kalkıyorum, o okula gidiyorum ve sonra beşten gece ikiye kadar işte çalışıyorum. Bu rutin disiplinin bir parçası. İşten sonra yine çalışmaya devam. YouTube'a içerik üretmek, iş fikirleri araştırmak ve borsa portföyümü yönetmek. Gece geç saatlere kadar süren bir çaba. on iki aylık planım basit ancak özveri gerektiriyor. Her ay belirli hedeflere ulaşmak için çalışıyorum. İlk olarak borsa yatırımlarımı iki katına çıkarıyorum. Bu, finansal özgürlüğe giden yolda önemli bir adım. Her ekstra lira portföyümü oluşturmaya gidiyor. Birikimlerimi artırmak için her fırsatı değerlendiriyorum. İkinci olarak birden fazla gelir akışı yaratıyorum. Çeşitli kaynaklardan gelir elde etmek riskleri azaltır. Ek gelir getirmek için ek işlerden, serbest çalışmalardan, her şeyden bahsediyorum. Her fırsatı değerlendiriyorum. Son olarak en iyilerden öğreniyorum. Başarılı insanların deneyimlerinden faydalanmak çok önemli. Kitaplar okuyorum, podcastler dinliyorum ve bu yoldan geçmiş mentorlarla bağlantı kuruyorum. Bilgiye aç bir şekilde öğrenmeye devam ediyorum. Bilgi güçtür ve ben bilgiye açım. Her gün yeni bir şey öğrenmek için çabalıyorum.
Bakın, yalan söylemeyeceğim. Bu yolculuk zorlu. Bırakmak istediğiniz günler olacak. Kendinizden şüphe duyduğunuz günler. Her şeyin üst üste geldiği, pes etmenin daha kolay göründüğü anlar olacak. Ama işte sihir orada gerçekleşiyor. Bu zorlukların üstesinden gelmek sizi daha güçlü ve kararlı yapar. Bu zor anları atlatmak, hayal kuranları yapanlardan ayıran şeydir. Ödüller buna fazlasıyla değer. Başarıya giden yol sabır ve azim gerektirir. Her sabah kendi kurallarınızla çalışmak için heyecanla uyanmayı hayal edin. Kendi yolunuzu çizmenin verdiği mutluluğu düşünün. Kendi patronunuz olmanın, kendi çalışma saatlerinizi belirlemenin ve gerçekten tutkulu olduğunuz bir şey inşa etmenin özgürlüğünü hayal edin. Bu, hayatta nadir bulunan bir fırsattır. Bu sadece parayla ilgili değil, amaç, tutku ve etki dolu bir yaşam sürmekle ilgili. Hayatınıza anlam katmakla ilgili. Kendinize, aklınıza koyduğunuz her şeyi başarabileceğinizi kanıtlamakla ilgili. Bu, kendi potansiyelinizi keşfetmekle ilgilidir. Bu tek kişilik bir görev değil. Bana katılmanı istiyorum. Hedeflerinizi, hayallerinizi, korkularınızı paylaşın. Birbirimizi sorumlu tutalım. Birbirimizi motive edelim ve ilham verelim. Dünyanın çalışmaya istekli, daha fazla hayalpereste ihtiyacı var. Sıradandan fazlasına aç olan daha fazla insana ihtiyacımız var. Hazır mısınız? Hayal kurmayı bırakıp yapmaya başlama zamanı. Birlikte imparatorluklarımızı kuralım. Her seferinde bir çabayla.